Merhaba eyla örgü severler. Bugün sizler için her iki tarafı da B şeklinde görünen bu kenar çalışmasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben iki farklı iplikle denedim sizler için. Örümü de oldukça kolay. Yelek ve hırkalarda güzel duracak bir teknik. Nasıl yapılmış anlatıma geçelim isterseniz. İlk başta e, alt tarafta bir biye oluşturmuştuk sizlerle bir önceki videomuzda. Şimdi e, son e, iki ilmeğe kadar örmedim. Oradan geri döneceğim. İki ilmeği bıraktık ve ipimiz bizden tarafta. Sağ şişe aktardım örmeden ve örgümü döndürüyorum. İpim arkada şimdi. Örmediğim bu iki ilmeğimi düz olarak öreceğim. Ve şimdi örgüme devam ediyorum. Burada herhangi bir model veya ajur da kullanabilirsiniz. Ben size her iki tarafı da göstermek adına küçük bir parça başladım. Orta kalınlıkta bir ip ve dört milim şiş kullanıyorum. Kenarda iki ilmek kalana kadar ördük. İpimiz arka tarafta kalacak. Ve bu iki ilmeği şişe geçirdik. İpimizi bize doğru döndürdük. Ve şişe taktık ve ters olarak örüyoruz bu iki ilmeğimizi. Ve diğer ilmekleri örmeye devam ediyorum. Şişimde iki ilmeğim kaldı. İp benden tarafta ve ikisini de diğer şişe aktardım. Yine bu iki ilmeğimi ön taraftayken düz olarak örüyorum. Diğer taraftayken ters olarak örüyoruz. Örgü boyunca yapacağımız tek işlem bu iki ilmeği örmeden almak. Düz taraftayken düz örgü örmek, ters taraftayken ise ters örgü örmek kaydıyla yapıyoruz bu kenar biye modelimizi. Evet, yine son iki ilmekteyiz. Örmeden aldık. Örgümün ters yönündeyim ve ikisini ters örerek kenar biyemi oluşturmaya devam ediyorum.
Son iki ilmeğim kaldı. İp yine benden taraftayken şişe aktardım ilmeklerimi ve düz olarak örüp biyemi oluşturmaya devam ediyorum. Düz örmeye devam ediyorum. Son iki ilmeğe kadar ve sağ şişe aktardım. İpimiz bizden tarafta. Arka tarafta dediğim gibi ters olarak örüyoruz ilmeklerimizi. Yine son iki ilmeği örmeden aldım. Ve bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı bile.
Evet, modelimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde her iki iplikte de farklı duruyor. Yelek ve hırkalarınızda veya farklı projelerinizde de kullanabilirsiniz bu tekniği. Sadece iki ilmeği örmeyerek böyle bir görüntü elde edebildik. Bu şekilde çocuklarınıza bolerolar da yapabilirsiniz. Eğer modelimizi beğendiyseniz deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.